Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tam destek açıklaması geldi. Aliyev, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olduğunu söyledi. Türk Devletleri Teşkilatı'na geçici üye olarak kabul edilmesini hatırlattı. Şimdi sıra tam üye olmada, biz Azerbaycan olarak destekliyoruz dedi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türk dünyasının bir parçasıdır.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi'nin 13. Genel Kurulu için Bakü'de bulunan üye ülkelerin devlet ve parlamento başkanlarıyla bir araya geldi. Görüşmede Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Zorlu Töre'de yer aldı.
Bildiyiniz kimi
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olmasıyla birinci adımın atıldığını vurguladı. Birliğimiz daha da güçlenecek mesajı verdi.
Çox şadam ki, artıq birinci addım atıldı. O ki qaldı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyyətinin tam hüquqlu üzvə çevrilməsi, Azərbaycan olaraq biz bunu dəstəkləyirik. Bu təbii olar, doğal olar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyyəti Türk dünyasının bir parçasıdır. Həm tarix nöqteyi nəzərdən, həm orada yaşayan türklər bizim qardaşlarımızdır.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclis Başkanı Zorlu Töre'de Azerbaycan'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne desteğinden dolayı teşekkür etti.
Biz tabii ki Azerbaycan'a özellikle teşekkür ediyoruz. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti parlamentosuyla, meclisiyle dostluk grubu oluşturuldu ve bu dostluk grubun bizi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ziyaret etti. Türkiye Cumhuriyeti dostluk grubuyla birlikte ziyaret ettiler. Bizim önümüz açıktır diye düşünüyorum.